Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf bursluluk hazırlık sınavı deneme bir biyoloji soru çözümlerine değineceğiz. yirmi birinci soru ile başlıyoruz. Bakterilerden insanlara kadar gelişmişlik derecede, derecesi artsa da tüm canlılarda ortak olan özellikler vardır. Buna göre özelliklerinden hangileri tüm canlılarda ortaktır? Oksijenli solunum yapma tüm canlılar için ortak olmayan bir durumdur. Çünkü bazı canlılar oksijensiz, bazı canlılar ise fermentasyon yaparak enerji ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Çevreden gelen uyarılara tepki vermek tüm canlılarda farklılık gösterse de hepsinin bir şekilde bu uyarılara tepki verdiği gözlendiği için tüm canlılarda ortak olarak görülür. Basit organik maddelerden kompleks organik madde üretimi yine bütün canlılarda görülen ortak bir özelliktir. Örneğin protein sentezi bütün canlılarda gerçekleşmekte. Basit organik madde olan amino asitlerin bir araya gelmesiyle kompleks organik madde olan protein sentezi gerçekleşmesi bütün canlılarda ele alınabilecek bir tepkimedir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. yirmi ikinci soru ile devam ediyoruz. Aşağıda üç ayrı deney düzeneği hazırlanmıştır. Bir süre sonra birinci ve üçüncü deney düzeneklerinde çimlenme gözlenmiş. İkinci deney düzeneğinde ise çimlenme gözlenmemiştir. Bu deneyle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle deney düzeneklerini karşılaştırdığımızda çimlenme görülenlerde nemli pamuk, mineral, fasulye ve yirmi beş santigrat derece sıcaklık olduğunu, üçüncü deney düzeneğinde ise nemli toprak, mineral, fasulye ve yirmi beş santigrat derece olduğunu gözlemledik. İkinci deney düzeneğinde kuru pamuk, fasulye ve yirmi beş santigrat derece bir ortam var. Yani diğer düzeneklerden farklı olarak kuru bir ortamdan ve mineral bulunmayan bir ortamdan bahsediyoruz. Birinci öncülde çimlenme için toprak şarttır ifadesi doğru olmaz. Çünkü birinci deney düzeneğindeki çimlenme nemli pamuk olan bir ortamdı. Dolayısıyla sadece toprak olan ortamlarda çimlenme gerçekleşmesi söz konusu olamaz. Çimlenme nemli ortamda gerçekleşmiştir ifadesi doğrudur. Çünkü bir ve üçüncü deney düzenekleri nemli ortamken çimlenmenin gözlenmediği ikinci düzenek kuru bir ortamdır. Bütün bitkilerde yirmi beş santigrat derece çimlenme için uygun sıcaklıktır ifadesi bu deney düzeneklerinden yola çıkılarak elde edilecek bir ifade, bir yorum değildir. Çünkü biz buradaki bitkinin yetiştirilmesi için yirmi beş santigrat derece kullandığımızı dikkat etmek zorundayız. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.
yirmi üçüncü soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki şekillerde tek ve çok hücreli bazı canlılar gösterilmiştir. Şekillerde gösterilen canlılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakteri tek hücreli ve prokaryot hücre yapısına sahip bir canlı. Amip tek hücreli ökaryot hücre yapısına sahip. Şapkalı mantar çok hücreli ve ökaryot hücre yapısına sahiptir. Bitki ise çok hücreli ökaryot hücre yapısına sahip bir canlıyı ifade eder. bir ve iki numaralı hücrelerin canlıların büyümesi sırasında hücre sayısında artış gözlenmez. Bu doğru bir ifade çünkü tek hücreli canlıların büyümesi sırasında sitoplazma miktarında hacim ve kütlece artış meydana gelir. Tek hücreli canlıların hücre sayısının artmış olması onların büyümesini değil çoğalmasını ifade etmekte. Bir numaralı canlı yani bakteri D N A'sını sitoplazmada bulundurur, halkasal bir D N A'ya sahiptir sitoplazmasında. Prokaryot hücre yapısına sahip canlıların çekirdekleri ve zarlı organelleri bulunmadığı için genetik materyalleri ve bulundurduğu ribozom organeli sitoplazmasında yer almakta. iki, üç ve dört numaralı canlıların zarlı organelleri bulunmaktadır çünkü ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır. üç ve dördüncü canlılar aktif hareket edememekte. Şapkalı mantarlarda aktif hareket veya pasif hareket gözlenmezken bitkilerde pasif hareket yani yönelim hareketi ya da durum değiştirme hareketi gözlenebilir. bir ve iki numaralı canlılarda büyüme sınırsızdır ifadesi yanlıştır. Yalnızca bitkilerde büyüme sınırsız olarak ele alınabildiği için cevabımız E seçeneğidir. yirmi dördüncü soru ile devam ediyoruz. Çok hücreli bir canlının yaşamı boyunca büyüme miktarı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre canlı ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenemez? bir ve ikinci zaman aralığında canlının hücrelerinde anabolizma olayları yani yapım tepkimeleri katabolizma olaylarından yani yıkım olaylarından daha fazla gerçekleşmelidir ki büyüme miktarı artmış olsun. İkinci zaman aralığına baktığımızda canlının hacimsel artışı birinci zaman aralığına göre daha yavaş olarak gerçekleşmiş. İkinci zaman aralığındaki büyüme miktarı şu taradığım alan kadarken birinci zaman aralığındaki büyüme miktarı şu taradığımız alan kadar ifade edilmekte. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur.
Üçüncü zaman aralığında canlı hücrelerinde protein sentezi gerçekleşmez. Büyüme miktarının sabit görünüyor olması yapım olaylarının durduğunu ifade etmez. Yapım olayları ve yıkım olayları dengelenmiş olarak düşünmek daha doğru olacağı için cevabımız C seçeneğidir. yirmi beşinci soru ile devam ediyoruz. Türü belli olmayan bir canlı ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi bütün canlılarda da gözlenir? Protein sentezi bütün canlılarda ortak olarak görülen bir olaydır. Protein sentezi zarsız organel olan ribozomda gerçekleşir ve ribozom organeli hem prokaryotlarda hem de ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda görülen bir organeldir. A T P harcayarak yer değiştirme. Yer değiştirme hareketi bizim için aktif hareketi ifade etmekte ve bütün canlıların aktif hareket etmediğini bilmekteyiz. Hayvanlarda aktif hareket gözlenir ya da bazı tek hücreli canlılar sil, kamçı, yalancı ayak gibi yapılar sayesinde aktif yer değiştirme hareketi gerçekleştirebilir. Bitkiler ve mantarlarda aktif hareket söz konusu olmadığı için bütün canlılarda gerçekleşen bir durum değildir. Zarlı organeller ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda gözlenirken prokaryotlarda görülmediği için bütün canlılarda gözlenebilen bir durum olamaz. Solunumda oksijen kullanma, oksijenli solunum yapan canlılar için söylenebilecek bir ifade. Bütün canlılar oksijenli solunum yapamadığı için fermentasyon ya da oksijensiz solunum yapabilen canlılarda olduğu için D seçeneği de elenir. Kalıtım materyalini sitoplazmada bulunduran canlılar prokaryot hücre yapısına sahip canlılardır. Dolayısıyla bütün canlıları kapsayan bir ifade yalnızca A seçeneğinde olduğu için cevabımız A olur. Hücre içindeki yapım faaliyetleri anabolizma olarak adlandırılmaktadır. Buna göre tepkimelerinden hangileri anabolizmaya örnektir? Yapım olayları bizim için sentez reaksiyonlarını ifade etmektedir. Dolayısıyla verilen öncüllerde sentez reaksiyonu arayacağız. Nişastanın su ve enzimler yardımıyla glikoza dönüşmüş olması bir katabolik faaliyet örneğidir. Biz buna hidroliz ismini veriyoruz. Su ile parçalama gerçekleşmiş. En sayıda amino asidin bir araya gelmesiyle oluşan protein ve en eksik bir sayıda su açığa çıkması söz konusu. Bu tepkime bir anabolik reaksiyon olup dehidrasyon tepkimesini ifade etmektedir. Dolayısıyla ikinci öncül anabolizmaya örnek olarak verilebilir. A T P'nin hidrolizi ile açığa A D P, fosfat ve enerji çıkmakta. Dolayısıyla burada da yine bir yıkım olayı söz konusu olduğu için cevabımız yalnız iki B seçeneğidir.
yirmi yedinci soru ile devam ediyoruz. Ahmet öğretmen biyoloji dersinde tek hücreli canlılar ile çok hücreli canlılar karşılaştırılması için öğrencileri gruplara ayırmış, aşağıdaki tabloyu tahta üzerinde hazırlamıştır. Buna göre hangi grubun yaptığı karşılaştırmayı Ahmet öğretmen yanlış kabul eder? Papatyalar grubunda tek hücreli canlılar için tamamı prokaryot hücre yapısına sahiptir ifadesi, çok hücreli canlılar için ise tamamı ökaryot hücre yapısına sahiptir ifadesi yer almakta. Tek hücreli canlıları hatırlayacak olursak prokaryot ve ökaryot hücre yapısına sahip olan tek hücreli canlılar vardı. Prokaryot olanlar bakteri ve arke, ökaryot olanlar ise protista aleminde yer alan canlılardı. Dolayısıyla yanlış kabul edilebilecek ifade A seçeneğidir. Ancak diğer seçeneklerimize de göz atalım. Güller grubundaki öğrenciler tek hücreli canlılar için oksijenli solunum yapan türleri vardır ifadesini söylemiş. Bu doğru bir ifade. Protista aleminde ve prokaryot hücre yapısına sahip bazı canlılarda oksijenli solunum yapan türler görülebilir. Çok hücreli canlılarda eşeyli ya da eşeysiz üreyebilen canlılar örnekleri ve mevcuttur. Menekşeler grubunda tek hücreli canlılar için dokulaşma gözlenmez ifadesi doğru bir ifade. Çok hücreli canlılarda hücrelerin bir araya gelmesiyle doku oluşumu söz konusudur. Sümbüller grubunda tek hücreli canlılar için heterotrof beslenebilirler ifadesi doğru bir ifadedir. Çünkü tek hücreli canlılarda ototrof, heterotrof beslenen, bir de hem ototrof hem heterotrof beslenen örneklerimiz olabilir. Çok hücreli canlılarda ototrof beslenebilen türler vardır diyoruz. Karanfiller grubunda tek hücreli canlılar için bazı türlerinde zarlı organeller bulunabilir. Zarlı organel tek hücreli ökaryot hücre yapısına sahip protista alemindeki canlılarda gözlenebilir. O yüzden bu ifade doğrudur. Karanfiller grubu çok hücreli canlılar için bazı türleri aktif hareket edemez ifadesini söylemiş. Bu da doğru bir ifade. Örneğin bitkiler, mantarlar, hatta omurgasızlar şubesinde yer alan bazı hayvanlar da aktif olarak hareket edemeyecektir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Çok hücreli canlıların büyümesi sırasında gözlenen olaylarından hangileri tek hücreli canlılarda da gözlenir? Toplam hacim artar. Evet, çok hücreli canlıların büyümesi sırasında toplam hacim artarken tek hücreli canlılarda da sitoplazma miktarında hacim ve kütlece artış meydana gelmekte. Hücre sayısının artması çok hücreli canlılarda büyümeyi ifade ederken tek hücreli canlılarda üremeyi ifade etmektedir. Dolayısıyla aynı anlamda kullanılamaz. Metabolizma hızı artar. Evet, çok hücreli canlılarda büyüme gerçekleşirken, tek hücreli canlılarda büyüme gerçekleşirken metabolik hızda artış söz konusu olacağı için cevabımız bir ve üç yani D seçeneği olmaktadır. Evet gençler, yirmi dokuzuncu sorumuz ile devam ediyoruz. Bir canlının yaşamsal faaliyetlerinin devamı için aşağıdaki olaylardan hangisi zorunlu değildir? Protein sentezi canlının gelişmesi, büyümesi için gerekli olan, zorunlu olan bir faaliyet olup bütün canlılarda ortaktır. Üreme, canlının yaşamsal faaliyetlerinin devamı için değil, neslin devamı için zorunlu olan bir olay olduğu için cevabımız B olmalıdır. Solunum sonucunda canlılar A T P sentezi gerçekleştirdiği için ve A T P olmadan canlılık faaliyetleri devam edemeyeceği için yine zorunlu bir durumdur. Boşaltım olayları sayesinde metabolik faaliyetler sonucu oluşan metabolik atıklar canlının hücresinden, vücudundan uzaklaştırılmakta. Bu sayede homeostasi de sağlanmaktadır. Homeostasi kararlı iç denge olup bütün yaşamsal faaliyetlerin devamlılığı için zorunludur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. otuzuncu soru yani son sorudayız. Yukarıdaki özelliklerden hangileri bitki ve hayvanlar için ortaktır? Tehlike anında aktif yer değiştirme, bu kimlerde gözlenirdi arkadaşlar? Hayvanlarda gözlenen bir yer değiştirme hareketiydi. Fotosentezde organik besin sentezleme, fotosentez yapan bitki hücrelerinde yani bitkilerde görülen bir olaydır. Hayvanlar kendi besinlerini sentezleyemez, dolayısıyla heterotrof beslenme yapısına sahiptir. A T P üretimi ve tüketimi bütün canlılarda, hem bitkilerde hem hayvanlarda, mantarlarda, prokaryot ve ökaryot bütün canlılarda gerçekleşen ortak bir olaydır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.